Evet, şu an Kabe'yi yukarıdan nazar ediyoruz. Çok güzel bir manzara. Kabe'yi böyle yukarıdan seyretmek başka bir huzur veriyor. Rabbim herkese gelmeyi nasip eylesin. Ben diyorum ki mahcubum yüzüm yok aman edeyim. Sen var iken kalkıp kime giderim? Tut elimden ya Rab, tam yerindeyim. Pervaneler gibi dönmeye geldim. Bu kadar fazla yüksek sesle söylemiyoruz. Çünkü yukarı tarafta radarlar falan var. Polisler var, sıkıntı olmasın diye sizlere böyle kısaca Kabe'den bir canlı yayın yaptım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.